Merhabalar. Bugün Türkçe ile ilgili, Türk dili ile ilgili söyleşide bulunacağız. Türkçenin temel özellikleri nedir? Diğer dillerle farkı nedir? Türk dil grupları nelerdir? Alfabeler nelerdir gibi konular işleyeceğiz. Konumuz yazar doğrudan yazar Zafer Teker doğrudan Türkçe dil bilgisi. Bizim bütün kitaplarımız gibi çok fazla konu içeriyor. Görünüşte çok ufak gibi gözükebilir. Yani okumayı sevenler, uzun uzun yazılmasını sevenler için değil. Bütün Türkçe burada. Yani detayına kadar, ayrıntısına kadar üniversite düzeyinde, edebiyat fakültelerinde bile anlatılan konuları içeriyor. Sadece şeyler yok. Test falan yok. Yani sizi sınav yapmıyor. O yüzden üniversiteye hazırlık, liseye yardımcı, üniversiteye yardımcı, lisans için her şeyi içeriyor. Türkçe burada diye düşünün. Yani bunları sürekli anlatıyoruz. Ama anlat anlat bitmiyor. Bir konu açıyoruz. Bir sürü konu var. Çok şey fazla boşluk bırakmadan yazılmış her şey. Biraz fazla gelebilir. Öyle düşünmeyin. Ne kadar okursanız o kadar iyi. Şimdi önce başlayalım. Türkçe hakkında konuşalım. Nedir Türkçenin temel özellikleri? Yani Türkçe nasıl bir dil?
Yani şimdi dil aileleri vardır. Şey dil tipleri vardır. İşte kategoriye ayrılır diller. İşte bir tek heceli diller var. Mesela Çin dili böyledir, Çince. Tek heceler vardır ve onun böyle farklı vurgulamasıyla anlam verilir. İşte vurguyla, ses tonlamasıyla filan. Bir de
Evet, şarkı gibi o, o falan. Karate filmlerini izlediyseniz onlar her bir müzik başka bir ses anlamına gelir.
ha, evet, evet, biraz
Aynı harfi yüksek ton, orta ton, hem de iki tane de ton yok.
aynı,
Beş tane falan var. Bir sürü ton var.
çok farklı ki anlam verecekler çünkü.
Yani. Heh. Yani oradan o ya diye müzikten anlıyorlar. Yani dilden çok müziğe benziyor.
Evet, iki
Böyle ama tek heceli. Onu karıştırmamışlar o yüzden.
evet. İkinci dil tipi işte eklemeli dediğimiz yine bir tek hece bir kök var. Sonuna şeyler eklenerek yeni sözcükler üretiliyor ya da yeni anlamlar veriliyor. İşte onun da dillerin örneklerinden biri Türkçe. Nedir? İşte Moğolca, Japonca, Macarca, Fince, Dravid dilleri, işte e, bazı Kafkas dilleri eklemelidir.
Aglütinif. Evet.
Bu da ikinci tip dil tipi.
Evet.
Üçüncü tipi de zaten bütün şeyliciler, yani Avrupa, Hint Avrupa dilleri bükümlü deniyor ona. Yani orada kök sabit kalmıyor, ekleniyor, kelime de bozuluyor. Mesela yapı bozuluyor, kök bozuluyor.
Bozuluyor. Evet.
Arapça da biraz öyle. Hint Avrupa dilleri, Arap.
Evet. Kitap diyoruz, kütüp diyoruz. Şarap, şurup, maşrapa böyle bükülüyor.
Evet, yani sözcüğün kökü değişiyor.
Bükülüyor.
Mesela diğer dillerde değişmez. Japonca, Türkçe'de falan kök sabit kalır, eklenir.
Ona başa eklenir. Burada öyle değil, kendisi değişiyor.
Burada bü- ona bükümlü diyorlar. Yani Türkçe
Hatta anlayamıyorsun bile. Bazı, bazı mesela Türkçe'de ben bazı şeyleri anlıyorum, nasıl anladım falan diyorlar. Mesela mütekallit Taklitten geliyor. İşte yani
Evet, o sessiz harfleri anlarsanız Arapça kökünü bulursunuz. Genellikle üç harfli olur.
işte metin, imtina, hani her şey bir, bir şekilde söylüyor ve Türkler çıkartamıyor bunu.
Evet.
Çünkü biz ekmek diyoruz ya. Onlar büküyorlar. Böyle alıyorlar, başka bir şey çeviriyorlar. O şekilde kullanıyorlar.
Yani işte bu üç grup var ana. Türkçe bunlardan eklemeli dil grubundaki bir dil. Ve burada da yakın olarak Moğolca, işte Altay grubu dediğimiz grup oluyor. Hala tartışılıyor. Yani kabul etmeyenler var, edenler var. Sonuçta Altay dil grubunda Moğolca, işte Tunguz şey Tunguzca, Mo o da zaten Moğolca'ya benziyor ve Mançu dilleri. Bir de buna Koreceyi, Japoncayı dahil ediyorlar. Bunlar Altay dilleri. Öbür tarafta da Macarca ve Fince'ye yakın. Yani Türkçe böyle bir dil.
Batılılar kendi dil ailesini büyük göstermek için Hint Avrupa, Aryan dillerini böyle hepsi birbirine benziyor diyorlar daha çok. Ama bakıyorum haritalara, Moğolcayı bile ayırmışlar yani Türkçe o kadar yakın dili bile yani ayırmaya kalkıyorlar. Bunun nedeni biraz siyasi.
Yani Hint Avrupa diliyle Hint Avrupa dilleri daha yakın birbirine, yakın zamanda ayrılmış.
Yani Japonlarla evet ama
Türkçe ile Moğolca çok eski dönemde ayrılmış. O yüzden farklılıkları çok.
çok eskiden ayrılmış ama sözlük geçip geçirme var. O, onlar da çok var bizde. Hani çok ayrılmamış. Moğollar Türklerle, Türklerle Moğollarla birlikte olmuş.
Ama o sonradan gelen şey, o şey kadar değil.
Bazı sözlüklerimiz Moğol'da değil. Evet, sonra evet.
Mesela Moğolca'da sayılar bile Türkçeden farklıdır. Yani Hint Avrupa gibi değil.
Evet, ayrı bir kökü var. Doğru.
Hint Avrupa'da çok benziyor. Çünkü yakın zamanda ayrılmış.
Evet.
Türkçe ile Moğolca öyle değil. Hatta Japonca, Koreceyi düşünürsen çok eski.
Ama
Daha da eskiden ayrılmış yani.
ama ben bazı şeyleri ilişkiler kuruyorum. Mesela ata baba demek, onlar da ota. Öke eski Türkçe'de. Anne demek, onlar da oka.
Ya bunlar bebek dili ama bunlar yakın olması
Yani bebek diliine benziyor belki ama o bayağı da alınmış gibi gözüküyor. Ama mesela şey G eki, A eki, E, E hali, A hali, Den hali gibi şeyler birbirine çok benziyor yani.
yok.
Öyle bir tarafı da var.
Yani tartışılıyor işte ama muhtemelen ortak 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 kökten çıkıyor.
Yakın olduğu kesin, akraba olmayabilir ama çok yakın olduğu belli. Hatta bunu Çin'de işi olmayan bir tane dil öğrenmek istiyorum diyenlere Japonca mı öğreneyim, Çince öğreneyim mi diye düşünüyorsanız kesin Japonca öğrenin. üç seneniz yoksa.
Daha kolay. Daha kolay öğren.
üç seneniz yoksa öğrenemezsiniz. Yani çok zor öğrenmesi. Çin'e gideceksiniz, öğrenemezsiniz. Çok fazla şey, çok ters bize yani. Hani alfabesinden bahsetmiyorum. Ama Japonca öyle değil.
Ben baktığımda anlıyorum ses, sesleri.
Japonca ile Koreceyi Türkler daha rahat öğrenir.
Yani
O, çünkü yapı olarak benziyor.
evet, evet, evet. Sanki böyle Türklerden Özbekler, Kazaklar, ondan sonra Moğollar, ondan sonra Mançu, ondan sonra Kore, oradan da karşıya geçmişler Japonya.
<clears throat>
Ya da bilmiyorum, Kore belki daha uzak.
Evet.
Ama sen üç tane saydın. Hani böyle az da olsa Afrika altı diller var. Orta Afrika ve Güney'de Bantu dilleri falan filan var.
Bunlar ekleme tarzları farklı. Bu ekleme tarzları birbirine benziyor.
Ya onlara sınıf sınıflı dil diyorlar.
Maç
Klas dil diyorlar.
onlar daha değişik.
Her şeyin bir klası varmış. Keli, hani kelimenin bir klası varmış. Bir de beşinci bir tane de şey sayıyor. Avustralya'nın yerlilerinin dili. Madagaskar falan. Hani Endonezya altı. O şekilde sayılıyor.
Evet.
Hani beşe de ayırıyorlar ama tabii muğlak, nereden ayırırsan ayırabilirsin. Şimdi Türkçenin diğer diller ve farkları ve benzerliklerini biraz söyledik. İstersen biraz daha açalım. Yani en temel fark bizim eklememiz olmamız, değil mi?
Evet. Eklemeli işte büyük uyu göz şey ünlü uyumları var.
Ünlü uyumu.
Dişi erkek farkları yok.
Yok.
Cümle yapısı Evet, öyle.
Bunlar Macarca'da da öyle mi? Öyle.
Hepsi çoğu öyle.
Evet.
Cümle, özne işte diğer şeyler en son yüklem.
Evet.
Yani öyle belli yapıları benziyor.
Ben bir, bir kişiyi dinlemiştim. Macar. Şöyle bir cümle kuruyor. Diyor ki Almanya'ya gittim. İki sene kaldım. Almancayı sökemedim. Türkiye'ye geldim. İki hafta kaldım. Türkçeyi söktüm. Birisi bana bunu açıklayabilir mi? Madem akraba değiliz. Nasıl bu kadar kolay anlıyorum? Yapılar birbirine çok benziyor ya. Yani çok uzak gibi gözüküyor ama ana yapı, iskelet aynı gibi. Hani öyle düşünmek gerekiyor. Hakikaten benziyor. Hatta ortak sözcüklerden bahsetmiyorum yani. Yapıdan bahsediyorum. Şimdi Türk dilleri diyoruz. Türk dili diyoruz. Türk dil grupları nelerdir? Bunu okullarda da sorarlar. Sınavlarda da falan sorarlar. Kaça ayrılır? Yani yaşayanlar arasında özellikle hani hangi gruplara ayırmamız gerekiyor?
Yani şöyle şimdi bazıları buna direkt Türkçe diyor. Hepsine Türkçe diyor. Ama bazıları Türk dilleri diyor. <clears throat> Yani sanki ayrı dillermiş gibi ama gerçekte aynı dil. Tek bir Türkçe var. Tarihin bir döneminde ayrılmaya başlamış ve çeşitli dallara ayırıp ayrılmış. Bu bu dallar aynı Türkçenin bir dalı. Yani
Dalı gibi, lehçesi gibi düşünmek de gerekiyor yani aynı zamanda.
<clears throat>
Hatta ilk Türk örgütleri, Türk devletleri örgütleri kendi adı, adlarını şöyle koyuyorlar. Türkçe konuşan ülkeler, Türkçeyi de orada yokmuş böyle bir kelime. Türk dili konuşan ülkeler.
evet.
Türk dili konuşanlar diyorlar. Sonra adını değiştirdiler, Türk ülkeleri dediler. Türk Teş- Ülkeleri Teşkilatı, Türk Teşkilatı.
Yani
Artık onlar da Türk sözcüğünü şey demiyor, yani, yılmıyorlar. Birçok orada hani tartışma, bazıları Türk kullanabiliriz diyor. Çünkü geçmişte Onlara Türk diyorduk hatta. Öyle şeyler de var ya. Hani Türkler, Türkiye'deki Türkler Osmanlı diyorduk. Onlara Türkistan deniyordu. O ülke, bölgenin adı Türkistan'dı. Şimdi yine o adı kullanmak istiyorlar. Türk olduklarını vurgulamak için.
Yani şimdi o işte baştan bir aslında iki gruba ayrılıyor Türk dilleri.
Peki kaça ayrılıyor bunlar?
İşte bir R şey Türkleri deniyor. İşte ne derler? Ş, Ş ve R var ya. İşte Ş R'ye dönüyor, R Z'ye dönüyor. Onun bir adları da verenler var işte farklı ama isimler veriyorlar.
Evet.
İşte Lir Türkçesi, Şaz Türkçesi. Yani böyle ayırıyorlar.
Evet.
Normalde iki ana gruba ayrılıyor Türk dili. İşte bu dediğim Lir Türkçesi var, bir de Şaz Türkçesi var. Türkçenin çoğu böyle Ş Z dediğimiz Türkçe. Yani Evet.
L Oğuz.
R Türkçesi bir tek, evet, L R Türkçesi bir tek bugün Çuvaşça'da yaşıyor.
Oğuz yerine Oğuz. Değil mi?
O yüzden Çuvaşça'nın Türkçe olduğunu anlamamışlar uzun bir süre.
Evet.
yirminci yüzyıl başı mı on dokuzun sonu mu bir dil bilimci fark ediyor.
O kadar farklı bir.
Ya bu diyor, şu sözlük kel, harfleri değiştirdiğinizde sesleri Türkçe oluyor diyor, yakın oluyor diyor.
Aynen çıkıyor. Yani bizdeki kelimeler çıkıyor.
İşte mesela hır diyor.
Evet. Ruslarla birlikte kalmışlar. Ha.
Evet, kız aslında. R'yi Z'ye değiştir aslında kız, kız, hız.
Ha. Evet. Evet.
Aynı şey.
Ben de sen sen bir şarkı var sen yerine hen diyor.
<clears throat>
Yani hani he, benzer farklar.
Yani evet. O yüzden ilk Türkçeyi iki ana gruba ayırıyorlar. Hatta Hunların bildiğiniz eskiden Hunların dilinin Çuvaşça diline, Bulgarların dili, Hunların dili Çuvaşça diline yakın. Yani dediğimiz şey L R dili, Lir dili deniyor.
Evet. Eski Türkçe. Kayıp halklar.
Evet. Ama diğer Türklerin hepsi Ş C, Şaz dediğimiz Türkçe.
Evet.
Yani bütün o diğer, evet.
Daha yakında ayrılmış.
Şimdi o grupları da ayırmak lazım. Onları da ayırıyorlar. Nasıl ayırıyorlar? İşte bir Oğuz grubu var. İşte nedir? Türkiye, Azerbaycan, Türkmenistan. İşte o tür ülke.
Bir de bu Türkmenler İran, Irak'ta şeyde
Evet. Bir de Salarlar var, ilginçtir. Çin'de. Çin'de Salarlar var.
onlar bile buraya giriyor.
Oğuz diline yakın.
Evet.
İşte mesela evet, bir Oğuz grubu var.
Gitmişler zaman.
Diğer grup Kıpçak grubu. İşte Kazak, Kırgız, Nogay, Karakalpak, Başkurt, Başkurt, Tatarca.
Tatar belki. Tatar.
Bunlara da Kıpçak grubu diyorlar. Üçüncü büyük grup şey grubu, Karluk grubu. O da Özbek ve Uygur. Yani ana olarak bu iki dil var.
Evet.
Başka diller de vardı tabii. Tabii bu Uygur dili herkes karıştırmasın. Şu andaki Uygur dili eski hani Ö- Göktürklerle savaşan Uygurların dili değil.
Uygur dili değil. Uygur değil. Onların dili Kırgızlara daha yakın. Yani Kırgızlar, Uygurlar birbirine yakın.
Evet, onların dili öbür tarafa yakın. Şu andaki Uygurların dili Çağatay nedeniyle bir dönem Çağatay Türkçesi denilen bir medeniyet dili vardı.
Bir de evet yaklaşmış.
Onların etkisiyle Çağatay dili aslında bu Karluk dediğimiz.
Ters taraftan da söylüyorlar. Özbeklerin de Kıpçaklardan ayrıldığını birçoğunun. Yani buradan gelen kolla buradan gelen kol birleşti, bir Çağatay Türkçesi oldu gibi.
İlginç bir şey söyleyeyim.
Evet, yani şey,
Şeyler, Özbekler diyorlar ki bütün Türkçedeki gramer kurallar bizde var. Çeşitler varmış yani. Kuzeyden de varmış, doğuda, merkezde ya bunlar. Yani hem Uygurca'ya benziyor, bir haliyle Türkmence'ye benziyor, kuzeye benziyor. Yani öyle şeyler koyuyorlar işte. Tabii burada söyleyelim, Tacikistan diye bir ülke var. Onlarınki Fars, onlara karıştırmayın. Her ortasıyı almayın. Tacikistan, Afganistan'ın güneyi, bir de İran'ın güneyi Fars, ayrı bir İran şeyinde.
evet
Değil mi?
evet.
Şimdi alfabe sorunu var.
Bir de şey var. Sibirya dilleri var.
Söyle.
İşte nelerdir?
Evet.
İşte Yakutça, Hakasça filan.
Zaman
Ama onlar da farklı bir izole kaldıkları için farklı bir dil özellikleri yani biraz Türkçe diğer Türkçelerden daha ayrık ama birbirlerinden de çok yakın değiller herhalde o kadar.
kopmuşlar biraz. Evet. Almışlar. Balık mesela bir, bir tane gezgin gitmiş oraya. Buna ne diyorsun? Balık. Hani şaşırıyor. Açıklar. Şimdi kullanılan alfabelere bakalım. Hani Türkler bir sürü değişik değişik alfabe kullanıyor. Hani Arapça kullanıyoruz. Slav, Slav dillerini Rusçanın etkisiyle Kiril alfabesi, işte Çin'dekiler Çince kullanıyor.
Evet.
Değil mi? Böyle bir durum var. Hatta alfabe aynı olsa da yazım yine değişik.
Evet, Türkler,
Yani birbirinden çok değişik.
evet.
Böyle bir durum var. Değil mi? Bu konuda ne söyleyeceksin?
Yani Türklerin kullandığı alfabe çok değişiyor. İşte bildiğiniz gibi Göktürk alfabesi var. Orhun alfabesi dediğimiz. Daha önce Yenisey, ondan sonra Yenisey yazıtlarında da o var. Şey ilginç işte bu Kazakistan'da bulunan şey var ya, altın elbiseli adam filan, Pazırık'ta filan şey bulunuyor. Yazı bulunuyor ama onu hala çözemiyorlar. İşte Göktürkçe mi dediğimi tam okunamıyor.
Evet.
Yani aslında evet aslında bizim ana yazı Göktürk.
Runik, Runik falan.
Ondan sonra Uygur yazısı var. O işte Soğut yazısından yararlanarak bir Uygur yazısı gelişiyor. Uygur alfabesini Cengiz Han kullanıyor. O yüzden Çağatay vesaire biliyorlar yani.
Evet.
Orta Çağ'da Çağatay ve Uygur alfabesi biliniyor.
Evet. Yani Moğollar bu kadar coğrafyada Türklerle hani iyi geçinmek için onların alfabesini almış. Hatta dillerini de zamanla öğrenmiş.
Evet, Uygur alfabesi
Hatta unutmuşlar Moğollar kendi dillerini. O kadar da almışlar yani. Şu anda herkes tarihte bu kadar büyük Moğol İmparatorluğu vardı.
şey var.
Nerede işte bir beş altı milyon, on milyon insan kaldı falan. Onların için girdi işte kaynaştık. Türk, Türkiye'ye kadar. Buraya kadar bile gelmişler. Timur'la birlikte falan.
Tamam, yani şey var işte ondan sonra nedir? Arap alfabesine geçiyoruz zaten. Şey Orta Doğu, Orta Asya kısmı, Türkistan kısımları, Orta Doğu vesaire. En sonunda evet en sonunda Latin alfabesine geçiyoruz.
Müslüman olanlar. Evet. Sonra Orta Doğu uygarlığı çökünce diyorlar ki dümen kralım şeye doğru. Şu anda onu da söyleyelim.
Yani
Ortak Türk alfabesi çalışmaları var. Yani tek bir alfabeyle Yani harflerle böyle Türkiye'deki alfabenin yanına birkaç harf koyarak onların dillerindeki sesleri de karşılayalım diye. Ve bir şey daha söyleyeceğim. Birçok kişi bilmez. İlk Türk alfabesini Türkiye'liler değil Azerbaycanlılar. Ve adını da Türk alfabesi diye yazmışlar. Yani bugün kullandığımız şeyin, alfabesinin, alfabenin özünü Tatarlar biraz da hatta daha çok Azeriler oluşturmuş. O kongrelerde yapılmış. Azerbaycan'da yapılmış. Ve adını da Türk şey yemişler. Hatta o zaman
Zaten Türkiye Latin'e geçmeden önce Azerbaycan'da Latin alfabesi toplantıları yapıldı.
geçti. Evet. Ve Türk ve Türk diyorlardı.
Daha önceden.
Türk alfabesi diyorlardı.
Daha önce.
Ben ona şaşırdım. Hadi Azerbaycan yok. Onlar Türk alfabesi diyorlardı. Şimdi toparlayabiliriz. Kitabın adı Türkçe, Doğrudan Türkçe Dil Bilgisi. Burada özellikle Türkçe ile ilgili çalışma yapacak, sınava girecekler için her şeyi içerme amacı yaptık. Bizim birçok kitaplarımız öyle. Yani her sınavda sorulan sorular var. Öyle hani liseye hazırlık, üniversiteye hazırlık, üniversitede Türk dili dersine yardımcı, master'da kullanıyor falan diye düşünmeyin. Türkçedeki herkes her şeyi yaptık. Özellikle aslında böyle yazıldı, yazılsa da başından başlıyor. Orta düzey konulara geliyor. Tam ilerisine kadar gidiyor. Türkçedeki her şeyi buraya koymuş olduk. Şimdi anlattığımız konular bu. Bunların girişi. Evet, toparlayabiliriz.
Evet.
İyi akşamlar diyor.
İyi akşamlar. Sağ olun.